Öncelikle bugün sizi Anadolu Sigorta Genel Müdürlüğü'nde ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Ben bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun oldum. Hemen akabinde ilk işim Türkiye İş Bankası'nda Teftiş Kurulu Başkanlığı Müfettiş Yardımcısı olarak göreve başladım. Yaklaşık sekiz yıl müfettişlik yaptıktan sonra Bireysel Bankacılık Satış Bölümünde önce müdür yardımcısı, arkasından da birim müdürü olarak görev yaptım. Daha sonra bir şube müdürlüğü deneyimim var. Çarşı Bakırköy Şube Müdürlüğü görevini üstlendim. iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yılları arasında Bireysel Bankacılık Ürün Bölüm Müdürlüğü'nü yürüttüm. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında da Bireysel Bankacılık Pazarlama Bölüm Müdürü olarak görev yaptım. iki bin yirmi iki yılında Harvard Business School Advanced Management programını tamamladıktan sonra iki bin yirmi üç Ocak ayı itibariyle Anadolu Sigorta Genel Müdürlüğü görevine atandım. Bu süreçte, bankada görev yaptığım süreçte sigortacılıkla bağlantılı olarak Milli Reasürans ve Anadolu Hayat Yönetim Kurulu üyeliği görevlerim de oldu. Ayrıca yine İş Bankası'nın emekli sandığında denetçi görevini de üstlenmiştim. Yani şuradan başlamak lazım aslında bence. Biz iki bin yirmi üç yılında iş programımızı hazırlarken iki bin yirmi dörde ilişkin zaten çok zor bir yıl olacağını düşünüyorduk. Biliyorsunuz yani hemen Maraş depreminden sonra hem reasürans kapasitelerinde daralmalar, reasürans maliyetlerinde ciddi artışlar yaşandı. Dolayısıyla aslında iki bin yirmi üçün sonuna biraz öyle girdiğimizi öncelikle söylemek istiyorum. Dolayısıyla iki bin yirmi dört yılında da biraz zor bir dönemin bizi beklediğini biliyorduk. Zor bir yıl oluyor mu? Evet, zor bir yıl oluyor. Ama hedeflerinize ulaşmakta ne ölçüde güçlük çektiniz derseniz aslında hedeflediğimizle uyumlu bir patika içerisinde gidiyoruz. Şöyle, biz iki bin yirmi dört yılı için büyüme ve karlılık arasında bir optimizasyon sağlayacak bir iş programı oluşturduk kendimize. E şimdi halka açık şirket olduğumuz için biraz altıncı ay rakamlarından bahsetmek isterim. Çünkü dokuzuncu ay verilerini henüz kesinleşmedi ve açıklamadık. Ama altıncı ay rakamlarına baktığımız zaman bizim net kârdaki artışımız yüzde seksen yedilik bir büyümeyle bir önceki yılın aynı dönemine göre beş nokta dört milyar olarak şekillendi. Son on iki aylık öz kaynak büyümesi yüzde iki yüz on altı seviyesinde ve yirmi yedi milyar Türk lirasını aşkın bir seviyede gerçekleşti ve sektörde bugün itibariyle altıncı ay sonuçları itibariyle en yüksek öz sermayeye sahip şirket olduğumuzu söyleyebilirim. Toplam hayat dışı şirketlerin sermayesi içerisinden aldığımız pay yüzde on yedi seviyesine ulaştı ki yıllar itibariyle önemli bir artış seviyesine denk geliyor. Şimdi sektöre prim üretimi açısından baktığımızda ise şunu görüyoruz. Toplam prim üretiminin yaklaşık yüzde yirmi sekiz yirmi dokuzluk kısmı kara araçları sorumluluktan, yani trafikten geliyor. Bunun hemen arkasından izleyenler işte yüzde on sekizlik payıyla hastalık sağlık branşı, yüzde on yedilik payıyla yangın ve doğal afetler branşı ve yüzde on beşlik payla kasko olarak görünüyor. Yani biz kendi şirketimizdeki üretimimize baktığımızda aslında benzer bir kompozisyon bizde de var. Ama bütün bunlarda böyle branş bazında baktığımız zaman kaskoda sektör lideri olarak iki bin yirmi dördü en son açıklanan zaten işte T S B verilerinden de biliyorsunuzdur. Ağustos itibariyle yüzde on üç buçukluk piyasa payıyla sektör lideri olarak götürüyoruz. Onun haricinde birinci olarak devam ettiğimiz su araçları branşı var. Sektör lideri olarak devam ettiğimiz. Keza iki bin yirmi dört bizim için kefalet branşındaki prim üretimlerinde iyi gidiyor ve orada da sektör lideri olarak devam ediyoruz. Bunun haricinde de büyük branşlara baktığımızda yangın ve doğal afetlerde ikincilik, yine hastalık ve sağlık branşında ikincilik, genel zararlar branşında sektör ikinciliği, hava araçları ve hava araçları sorumluluğu da güçlü bir şekilde force ederek ikinci olarak sektörde devam ediyoruz. Toplamda da on beş ana branşın on bir tanesinde ilk üçte yer aldığımızı söyleyebilirim. Bunlar önemli çünkü tabana yaygın bir üretim amaçladığımız her zaman. Dolayısıyla bu kadar yaygın Türkiye'nin dört bir yanında özellikle kuvvetli acenta ağıyla bu üretimler bizi az önce sorduğunuz tatmin ediyor mu? Evet, şu an itibariyle tatmin ediyor. Zorluk nerede? Demin söyledim aslında. Üzücü Maraş depreminden sonra reasürans kapasitelerinde çok ciddi sıkıntılar yaşandı sektör genelinde. Zorlukla plasmanlarını tamamlayan şirketler olduğunu biliyoruz. Biz biraz erken çıkmıştık plasmana. İşte bu sene de aynı şeyi yapıyoruz. Şöyle de bir durum vardı bu arada, biliyorsunuzdur. Maliyet arttı. Çok ciddi bir maliyet arttı ama buna rağmen hani tırnak işareti içerisinde parası neyse veririm ve alırım bölümü de işlemedi. Dolayısıyla aslında plasmanlarını zorlukla tamamlayan şirketler olduğunu da biliyoruz. Biz tamamladık. Üzerine de olası bir Marmara depremini projekte ederek ilave kapasiteleri hem T R T kapasitelerimizi arttırarak hem de parametrik korumalarla reasürans yapımızı destekleyerek tamamladık. Ama dediğim gibi zor bir sene, hala da zorlanmaya devam ediyoruz. E bakalım iki bin yirmi dörtte de hedeflerimizle uyumlu istediğimiz mali sonuçlarla kapatacağımıza inanıyoruz. Bunun sinyallerini de şu anda alıyoruz. Şöyle bakabiliriz konuya. Yine aslında bu biraz yani sizin orta vadeli stratejik planınız, buna uygun hazırladığınız bütçeler ve iş programlarıyla çok ilintili. Biz en temelde bir baz senaryo oluşturup ilgili yıla ilişkin öngörülerimizi içeren bir baz senaryo, bir iyimser senaryo, bir de kötümser senaryo hazırlıyoruz. Tüm yıllar böyle geçiyor aslında. Şimdi iki bin yirmi beş çalışmalarına başladık. Bahsettiğiniz gibi aslında iki bin yirmi üç Haziran ayında çok ciddi bir döviz atağı, döviz yükselmesi var biliyorsunuz. Kurlardaki yükselme. Bütün buna rağmen iki bin yirmi dördün döviz tarafında daha stabil geçeceğini aslında öngörüyorduk ve şu ana kadar öngörülerimiz de tutuyor. Şimdi etkileri ne? En temelde şu: sigortacılık sektörü gelecekte oluşacak maliyetleri tahmin etmekle yükümlüdür. O, o anlamda belirsizlik tabii tüm finans sektörü için geçerli ama sigortacılık tarafında, çünkü bugün fiyatladığınız bir şeyin bir yıl boyunca, önümüzdeki bir yıl boyunca maliyetleriyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Dolayısıyla aslında belirsizlik sigortacılık sektöründe de özellikle teknik karlılık açısından, teknik karşılıkların izlenmesi açısından önemli sıkıntılar yaratabiliyor. Evet, döviz, enflasyon Ve tabii ki faiz hadleri bütün bu belirsizlikleri de tetikleyen unsurlardan bir tanesi. Ama konuya biraz çift yönlü bakmak gerekiyor. Yüksek faiz hadlerinde özellikle büyümenin biraz daha küçüldüğünü, oto kredileri veya konut kredileri gibi kullanımların biraz düştüğünü görüyoruz. Aslında bu da dolaylı olarak bir miktar alım satımın da olumsuz etkilenmesi ve sigortacılık branşının bir miktar olumsuz etkilenmesinden bahsedebiliriz. Ama özellikle serbest portföy yüksek olan şirketler, ki Anadolu Sigorta'da öyle bir şirket, yüzüncü yılına giderken doksan dokuz yıldır biriktirdiği bir serbest portföy var. Dolayısıyla aslında faiz hadleri, yüksek faiz hadleri bizim gibi şirketlerin önemli ölçüde mali gelir yazmasına da vesile oluyor. iki bin yirmi üç biraz böyle bir seneydi. iki bin yirmi dört keza benzer bir şekilde mali tabloların mali gelir etkisiyle olumlu bir seyir izlediğini gösterecek bir yıl olacak. İzleyen yıllarda tabii faiz oranlarının düşüşüne paralel olarak bu mali gelirlerin de biraz azalacağından bahsedebiliriz. Şimdi döviz tarafına baktığımız zaman ise iki boyutu var. Bir, sizin portföyünüz. Ne kadar dövizli poliçe? Yoğun döviz poliçe ağırlıklı bir portföyünüz varsa döviz kurlarının artışından aslında doğal olarak prim gelirleri açısından olumlu etkilenebilirsiniz. Ama bunun tam ters tarafı var. Neredeyse bütün hasar maliyetleriniz döviz endeksli. Yedek parça maliyetleriniz, araçlardaki varlık değer artışları, tesislerdeki, fabrikalardaki makineler hepsi dövize bağlı ve oradaki bir hasar dövizin yüksek olduğu, artış eğiliminde olduğu bir seyirde önümüzdeki yıllarda maliyetlerinizi kontrol etmekte güçlük ve teknik karlılığınızı aşağı yönlü çekecek bir unsur olarak karşınıza çıkabilir. iki bin yirmi üç biraz bunun etkisindeydi. iki bin yirmi dört görece dövizin yatay bir seyir, stabil bir seyir izlemesi diyeyim daha doğrusu nedeniyle aslında çok etkisinin sınırlı kaldığı bir dönem olarak söyleyebiliriz ama ne oluyor bu sefer? Üçüncü demin sorduğunuz konu enflasyon. Yani asgari ücret artışı, işçilik maliyetleri, yine benzer şekilde bütün varlıkların değer kazanması. Bir yandan prim tarafını olumlu etkilerken bir yandan hasar tarafını önemli ölçüde olumsuz etkiliyor. Bu bir süre daha böyle devam edecek gibi görünüyor. Ha, bir de çok daha tehlikeli bir boyutu var bu işin. Enflasyon artıp hane halkının, özellikle bireysel müşteri için söylüyorum, bireysel sigortalılardan bahsediyorum. Hane halkının alım gücü düştüğü ölçüde maalesef ilk vazgeçilen sigorta oluyor. Dolayısıyla bu da bir anlamda sektörde penetrasyon oranının, sahiplik oranının azalmasına neden oluyor ve aslında pasta daha da küçülüyor. İstediğiniz kadar prim artışından bahsedin. Bu sefer sadece enflasyona endeksli yeni sigortalının sektöre girmediği, hatta bir bölümünün bu maliyetlerden dolayı çıktığı bir resimle karşı karşıya kalıyorsunuz. İşte doğrusu ne? Bütün bu riskleri öngörerek birden fazla senaryoyla dinamik bir şekilde çalışmalarınızı hazırlamak. iki bin yirmi dörtte bu şekilde ilerliyoruz. iki bin yirmi beşte de aynı şekilde devam edeceğiz. altı Şubat Maraş depreminden başlayalım. Yaklaşık yüz milyar dolar bir sigortalı toplam hasar olduğu biliniyor. Sigortalı hasarı dediğim sigortacılık sektörünün üstlendiği bölüm ise beş buçuk altı milyar dolar seviyesinde. Şimdi bu gerçekten çok düşük bir oran ve kendi aramızda yaptığımız değerlendirmelerde sigortacılık sektörünün gerek reasürans kapasitesi gerekse öz kaynak varlıkları açısından, öz sermaye büyüklükleri açısından bunun dört beş katını daha karşılayabilecek bir güce sahip olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla aslında tam burada penetrasyon oranı ve sigortalılık oranı önem arz ediyor. Çünkü artık olası demiyoruz, beklenen diyoruz. Beklenen bir Marmara depremi var. İstanbul'da değil, bütün Marmara Havzasını önemli ölçüde etkileyen bir şey. Dolayısıyla bence ilk konu bizim de yaptığımız ve aslında sektördeki paydaşlarımızın yine bu konu üzerinde eğilim. Kapasite açığını, kapasite açığı iki yönlü. Bir, yani sigortasız varlık kalmaması önemli ve bir yandan o talep, o talebi oluştururken, o bilinci, o farkındalığı yaratırken o kapasiteye teminat sunacak mali yapıları sağlamak önemli. Dolayısıyla iki yönlü bir çalışma yürütüyoruz diyebilirim. Bir tanesi farkındalık tarafında, bir tanesi ise reasürans korumalarımızı güçlendirmek yönünde. Şimdi hani on bir ili etkiledi Maraş depremi. Önümüzde beklenen dediğimiz Marmara depremi çok daha büyük bir alanda çok daha büyük hasarlara yol açabilir. Umarım öyle olmayacak diyelim. E, gönlümüzden geçen tabii hiç kimsenin zarar görmeyeceği bir süreçte bütün bu sıkıntıları atlatabilmek ama bütün senaryoları dikkate aldığımızda yani onun çok çok mislinde bir hasarla karşı karşıya kalabiliriz. Dolayısıyla biz kendi mali yapımızı buna hazırlarken, reasürans kapasitelerimizi arttırırken ve sermayemizi de kuvvetlendirirken, yani sermaye çok önemli bir konu gerçekten sigortacılıkta. Çünkü ne kadar büyük sermayeye sahipseniz kendi üzerinizde tutabileceğiniz konservasyon dediğimiz bölümde tutup yine aynı şekilde tretelerle destekleyeceğiniz teminat büyüklükleri de o ölçüde fazla olacak. Dolayısıyla iki tarafa da hazırlığımıza devam ediyoruz diyebilirim. Yani gerçekten müthiş bir değişim içerisindeyiz. Ben hani son finans sektörünün diyeyim tabii son on beş yılına baktığımda müthiş bir dönüşüm içerisinde olduğumuzu, özellikle pandemiyle bu hızlanmanın kat be kat arttığını görüyoruz. Şimdi yapay zeka, aslında yapay zeka demeyeyim, teknolojinin etkin kullanımı başlığı altında biz orta vadeli stratejik planımızda bir başlık açarak teknolojinin etkin kullanımı ve operasyonel verimlilik çatısı altında toparladık bütün bunları. Geçen sene kapsamlı bir değişiklikle, güncellemeyle hayata geçirdiğimiz orta vadeli stratejik planımızdan bahsediyorum. Şimdi aslında operasyonel verimlilik bir bacağı. İkinci ayağı müşteri deneyimi. Üçüncüsü karar destek mekanizmalarında etkin kullanımı, risk analizleri, doğru fiyatlama. Bir yandan otomasyon, hepsi bir başlık altında yürüyor. Nasıl oluyor? Örneğin şuradan başlayabiliriz. Çok ileri seviyede artık chatbotlar ve dijital asistanlar var. Sizin bundan belki bir iki yıl önce çok uzun uğraşlarla elde ettiğiniz verileri saniyeler içerisinde doğru, kullanılabilir bir şekilde sizin önünüze getirebiliyor. Bunlardan çok etkin bir şekilde faydalanıyoruz. Bir diğer konu, mesela bu da çok önemli bence. Sigortacılık sektörü için, özellikle de altını çizerek söylüyorum, sağlık branşı için çok önemli. Müthiş bir kağıt var. Kağıt sigortacılık sektöründe. Yani şöyle belki birazdan onu da konuşuruz. Bankacılığın belki on yıl önceki durumunu sigortacılık sektörü biraz şu anda hala yaşıyor durumda. O dijitalleşme şeyine ulaşabilmiş değil seviyesine. Kağıttan bahsediyordum. Yani arkadaşlarımız o dokümantasyon, o kağıtların işlenmesi, taranması, oradan bir veri türetilmesi, o verinin işte müşterinin hak ettiğiyle, işte ödemeleriyle vesaireyle falan ilişkilendirilmesi, bunlar inanılmaz zaman alan şeylerdi. Yapay zekanın bence önemli kazanımlarından bir tanesi burası. Artık buralarda El değmeden manuel süreçlerin olduğu gibi otomatize edildiği ya da büyük ölçüde otomatize edildiği süreçleri kurguluyoruz. Ve ne işe yarıyor? Aslında o nitelikli iş gücünün bu tip işlerle değil, daha katma değer yaratacak işlere kaydırılması anlamında önemli fırsatlar sunuyor. Robotik otomasyon. Baktığımız zaman biz şu anda yüz kırk üç sürecimizi robotlarla yapıyoruz. iki bin yirmi dört yılında kazandığımız tam zamanlı iş gücü doksan dört kişi. Robotik otomasyon inanılmaz bir şekilde işlerimizin içerisine giriyor. Aynı şekilde fiyatlama ve risk analizi birlikte bağdaşık bir şekilde yapay zeka kullanımları doğru müşteriyi doğru ürünle buluşturup doğru fiyatı teklif etmek ve böylelikle aslında daha adil bir fiyatla müşteriyi buluşturmak, böylelikle aslında maliyetlerinizi azaltmak ve poliçe primlerini sigortalılarınızın lehine indirme anlamında önemli kazanımlar sunuyor. Biz çok uzun süredir yapay zeka ve aslında teknolojinin bu boyutuyla yatırımlarımıza devam ediyoruz. Yaklaşık altı senedir çok yoğun bir şekilde yapay zeka ve otomasyon süreçlerinden faydalanıyoruz. Bugün geldiğimiz noktada da daha çok yolu var. Çünkü şu an dediğim gibi girdiği alanlar az önce saydığım bölümler ama yani artık pazarlama fonksiyonunda, satış fonksiyonunda, çapraz satış fonksiyonlarında, arka tarafta dijitalleştirdiğiniz bütün uygulamalarda doğal dil işleme fonksiyonuyla vesaire çok ciddi bir kazanım noktasına doğru gidiyor. Bizim de dediğim gibi yani orta vadeli stratejik planı dışında bir de dijitalleşme stratejimizle paralel götürdüğümüz bir durumdan söz edebiliriz. Yani şimdi aslında en başta şöyle başlayabiliriz. Korunmadan önce aslında bir takım öneriler ve danışmanlık diye nitelendirebileceğimiz bir takım hizmetlerimizden bahsedebiliriz. Yani biz aslında gerek bireylere gerek şirketlere düzenli olarak siber güvenlik denetimlerinin yaptırılmalısını ve hangi süreçlerden geçmesi gerektiğini aktarıyoruz. Bunun dışında özellikle kötü yazılımlara karşı içeriği koruyacak koruma duvarlarının yatırımlarının güncel, nasıl diyeyim, oraya yatırım yapılması gerektiği konusunda, doğru yatırımlar yapılması gerektiği konusunda yönlendiriyoruz. İşte parolaların, şifrelerin güvenliği, tasarlanması vesaire falan konularında destek olmaya çalışıyoruz. Bütün bunlar sonunda da diyoruz ki bütün bunları yapıyorsun ama olası bir zarar durumunda bu maliyetin senin için en düşük kalması için siber güvenlik poliçeni de yaptır diyoruz. E, siber güvenlik poliçesi iki tip bizde. Bir bireyler için tasarladığımız, bir de ticari işletmeler için tasarladığımız. Bireyler için tasarladığımız daha çok şu: özellikle online alışverişte başlarına gelebilecek anlaşmazlıklar, ödeme araçlarının yani kredi kartlarının çalınması ya da hileli kullanımı gibi durumlarda devreye giren teminatları içeriyor. Ticari tarafta ise biraz daha farklı. Orada veri ihlali, işte siber fidye hasarları, kişisel verilerinden kaynaklı idari para cezaları, işte bilgi güvenliği ve gizliliğine yönelik sorumlulukları da içeren bir teminat paketimiz var. Dolayısıyla mutlak surette hem bireylere hem de işletmelere bunları yaptırmalarının önemini vurgulayarak aktarmaya çalışıyoruz.
Dijital varlıklarımızı bir kenara koyalım. Yani hemen hızlıca şöyle saydığımız zaman sigortam cepte, sağlığım cepte, internet şubemiz, web şubemiz, çağrı merkezimiz, yani aslında çok kanallı entegrasyonu sağladığımız bir dijital varlığımız var. Ama şimdi ben konuya dijitalleşmeye şöyle bakıyorum. Bunu yirmi iki yıl bankacılık yapmış ve herhalde bankacılıktaki dijitalleşmenin neredeyse tamamına şahit olmuş bir kişi olarak söylüyorum. Sigortacılık biraz farklı. Onu biraz öyle ele almakta fayda görüyorum. Neden? En temelde şu şeyden bakalım. Global Finance'ın dünyanın en iyi mobil bankacılık uygulaması ödülünü verdiği İşcep'ten bahsedelim. Milyonlarca aktif müşteri saniyeler içerisinde hizmet ve ürün ve hizmeti aynı anda alıyor. Yani hep şu örneği veriyorum. E F T mi yapmak istiyorsun para transferi? Saniyeler içerisinde yapıyorsun. Kredi mi kullanmak istiyorsun? Hesabına geçiyor. Saniyeler içerisinde. İşte döviz mi almak istiyorsun? Hatta daha yani el yükseltelim. İhracat bedel alışımı yapmak istiyorsun. Her şeyi yapabiliyorsun. Ama sigortacılık öyle değil. Sigortacılıkta ürünü aldığınızda hizmeti almıyorsunuz. O bir süreç meselesi. Yani işte sağlık poliçeniz varsa ne zaman hastalanırsanız o zaman kullanıyorsunuz. Bir kaskonuz varsa olmasın ama hasar olduğu zaman devreye giriyor. Dolayısıyla aslında sigortacılığın sürtünmesiz müşteri deneyimi dediğimiz konuya dijital çerçeveden biraz farklı bakmak gerektiğine inanıyorum ben kendim. Ve biz şirkette de fiziksel ve dijitalin aslında bir bütün olarak hareket ettiği ve müşterinin gerçekten sürtünme yaşamayacağı süreçleri tasarlamaya çalışıyoruz. Örneğin şöyle konuşabiliriz. Acenteler, ben sektörümüz içinde, şirketimiz içinde çok önemli, çok kıymetli bulduğum faaliyetlerinin daha izleyen yıllarda da devam edeceğine inanıyorum. Şimdi niye? Başta acenteler diyeyim, aracılardan bahsediyorum tabii. Sigorta işi doğru ürünü doğru müşteriyle teminatların en ince ayrıntısına kadar anlatmakla başlar. Dolayısıyla aslında buradaki aracı rolünü hiçbir zaman yadsıyamayız ve çok kıymetli buluyorum bunu. Ama ondan sonraki bölümlerde, yani örneğin sağlık poliçesini satın aldı bir müşteri fiziksel kanalda. Ondan sonraki bölümde poliçedeki haklarını, poliçedeki kalan teminatlarını, herhangi bir şekilde doktordan randevu almak istediği zaman hastaneden randevu almasını, bir takım provizyon süreçlerini, provizyon süreçlerinden arta kalan elden ödeme fonksiyonları dediğimizde masrafların talep edilmesini uçtan uca dijitalleştirebilirsiniz. İşte kıymetli olan da burası. İnsanlara sürtünmesiz deneyim yaşatmanın aslında bu boyutu var. Veya kasko poliçeniz var. Bir hasar ihbarında bulunmanızı, hasar ihbarınızın sonrasında akışını, ihtiyacınız olduysa ikame aracı, ihtiyacınız olduysa çekiciyi, yine ikame aracınızın süresini uzatmak istiyorsanız bütün bunları dijitalden yapmak kıymetli. Oradan izlemek ve müşterinin her an şeffaf bir şekilde bütün durumu kontrol altında tutması önemli. Niye bütün bu kadar detayları anlattım? İşte bunları yapıyoruz. Yani iki bin yirmi dörtte bu konulara çok ağırlık verdik. Satış sonrası hizmet dediğimiz sigortalıya esas değer katan, onun hayatını kolaylaştıran, böylelikle aslında bütün ekosistemde de işte acenteleri de yormayan, bizi de yormayan, sigortalıyı da mutlu eden uygulamaları geliştirmeye çalışıyoruz. Online doktor randevusu, online doktor muayenesi, işte dediğim gibi hasar ihbarları, doğrudan ikame aracının dijitalden yönetilmesi gibi tonlarca Uygulamayı da hayata geçirdik. Çok güzel tepkiler alıyoruz. Çok olumlu tepkiler alıyoruz. Önemli ölçüde bu işlerden kaynaklanan müşteri şikayetlerinde çok iyi yönetir duruma geldik. Çok azaldı. Dolayısıyla aslında önemli bir memnuniyet de yarattığımızı görebiliyoruz bu, bu anlamda. Ben dijitalleşmeye böyle bakıyorum. Evet, insan sağlığı kendi sağlığını düşünmeye başladı diyelim. Pandemi çok önemli bir vesileydi bunun için. iki bin yirmi yılının sonundan bugüne sigortalı sayısının iki kat arttığını görüyoruz. Sağlık tarafında iki kat sigortalı arttığına benzer bir durum bizde de var. Yani işte ben bir buçuk yıl oldu göreve başlayalı. Sigortalı sayısı açısından yüzde yedi buçuklardaydı. yedi buçuk sekiz bandındaydı piyasa payımız. Şimdi onlara kadar geldi. Dolayısıyla önemli bir pazar payı kazanımımız da var bu bir, bir buçuk yıl içerisinde. Ne yapıyoruz? Şey çok önemli. Şimdi tabii bir yandan da hem özel sağlık sigortası hem tamamlayıcı sağlık sigortası. Az önce bahsettiğim başta enflasyon demeyeyim artık medikal enflasyon diyeyim buna. Buna bağlı olarak primlerde bir miktar artışlar oldu ve aslında bu biraz sigortalıyı da zorlar duruma gelme tehlikesi yaratıyor. Bunun için de çok çeşitli, çok çeşitli ürünler çıkarmaya çalışıyoruz. Yani herkesin gelirine uygun poliçe planlarıyla sağlık tarafında onların kalmasını sağlıyoruz. Bir de az önce bahsettim aslında biraz ama yedi yirmi dört görüntülü doktor görüşmesi sağlıyoruz. İlave bir poliçeye ihtiyaç duymadan. Herhangi bir poliçesi varsa online e, muayene de bunun içerisinde sayıyoruz. Yine dediğim gibi eğer randevu almak istiyor hastaneden, poliçesi olsun olmasın. Yani bizden poliçesi olmak zorunda değil. Sağlığım cepteden herhangi bir kullanıcı girip doktor randevusunu online alabiliyor. Buna benzer yatırımlara devam ediyoruz. Bir de e, ben önleyici sağlığa inanıyorum. Yani erken teşhisin kıymetine ve önleyici sağlığa. Biz yerinde Ar Ge belgesi olan Türkiye'deki tek sigorta şirketiyiz. Şu an iki tane projemiz TÜBİTAK destekli hibe almış durumda ve tamamen sağlık tarafına odaklı. Giyilebilir teknolojileri de kullanarak erken teşhis ve önleyici hekimlik, önleyici sağlık tarafına projeler yürütüyoruz. Bütün bunlar aslında ekosistemi besleyen şeyler. Hem bir yandan maliyetleri ucuzlatmaya çalışıyoruz, bir yandan da ulaşabildiğimiz kadar müşteriye ulaşıyoruz. Aslında sonucunu da alıyoruz. Sürdürülebilirlik tarafında iklim krizi, işte çevre kirliliği, bütün bunların en nihayetinde dokunduğu yer sigorta tarafı oluyor. Çünkü çok büyük katastrofik olaylarla karşılaşıyoruz. İşte en son Milton kasırgasını konuşuyoruz falan, dehşet. Bunlar artık hayatımızın neredeyse olağan bir parçası haline gelme riskini taşıyor. Dolayısıyla aslında biz önce şuna bakıyoruz. Biz ne yapabiliriz? Kendimiz şirket olarak ne yapabiliriz? Örneğin bu gördüğünüz binada neredeyse tamamına doğru giden bir yenilenebilir enerji kullanım şeyi var. İşte atık yönetimimiz ayrı, enerji tasarrufunu ayrı, onları bütün bir şekilde planlayıp kendi üzerimize önce şirket olarak düşeni yapmaya çalışıyoruz. Ondan sonra da yıllar itibariyle geliştirdiğimiz tabii yeşil ürünler diyeceğim ürünlerimiz var. Örneğin bizim için çok önemli ve önemli bir piyasa payımız var. Elektrikli araç kaskosu. Yenilenebilir enerjiye destek veren, onun yanında olan neredeyse tüm işlerin yanındayız. Keza G E S ve R E S, R E S'lerin sigortasında yine önemli bir paya sahibiz. Hani benzer şekilde bireysel anlamda çatı tipi G E S'leri destekleyen teminatlar veriyoruz ve bunları da çeşitlendirmeye devam ediyoruz.
Bu bizim hani belki doksan dokuz yıllık bir şirketin varoluş amaçlarından da bir tanesi. Yani bulunduğunuz toplumda, toplumdan aldığınızı, bu topraklardan aldığınızı bu topraklara geri vermek şeklinde bir anlayışımız var. Bir Usta Bir Usta projemizi hatırlarsınız belki. on yıl devam eden ve toplamda elli farklı meslek için bin adet yeni usta yetiştirdiğimiz bir projeydi. O proje tamamlandı. iki bin yirmi iki yılında Orman Genel Müdürlüğü ile birlikte hareket ettiğimiz bir projemize başladık. İsmi Ormanın Gözleri. on tane kuleye ulaştık şu anda. Ne yapıyoruz? Aslında mevcut kuleleri ya da sıfırdan kule yaparak en son teknolojiyle donanmış bir şekilde çevresindeki alanı yedi yirmi dört gözetliyoruz. Ve erken uyarı sistemleriyle dediğim gibi on adet kuleye ulaştık ve dört yüz bin üzerindeki hektarı şu an izleyebilir durumdayız. Ve yanlış hatırlamıyorsam doksanın üzerinde de yangını erken uyarı sistemleriyle önlemiş durumdayız. Geçtiğimiz, içinde bulunduğumuz son bir yıl içerisinde diyeyim. Bununla gurur duyuyoruz. Buna devam ediyoruz. Bir diğer sosyal sorumluluk projemiz de Anadolu Kütüphaneleri. Bu, bu da çok önem verdiğimiz bir proje bizim için. İhtiyaç duyan okullara, yani belirli bölgeleri belirleyerek kütüphane sınıfından bütün iç teçhizatına ve kitaplarına kadar anahtar teslim projeler yapıyoruz. on yedi okul, on bini aşkın öğrenci ve on dört bin adedi aşkın kitabı okullarımızda buluşturduk diyebilirim. İzleyen dönemde de yine hem bu projelerimize hem de fırsat geçtikçe yeni projelere, beğendiğimiz projelerle var olmaya devam edeceğiz. Şu bizim için önemli çünkü topluma değer katan sosyal sorumluluk ya da etki yatırımı projelerini her daim destekledik, desteklemeye de devam edeceğiz. Bir kere şu büyüme ve karlılık optimizasyonu devam edecek. Yani bu bizim için önemli. Çünkü Anadolu Sigorta en temelde yapısı itibariyle, ortaklık yapısı itibariyle de kar etmek, elde ettiği karı sermayesine ekleyerek daha çok kapasite yaratmak durumunda olan bir şirkettir. Bu bizim varoluş nedenlerimizden bir tanesi. Dolayısıyla karlılık ve büyüme optimizasyonu devam edecek. Ama şu da gözetilecek konulardan bir tanesi iki bin yirmi beşte. Demin söylemiştim, on beş branşın on birinde ilk üçte yer alıyoruz. Yani yaygın büyüme bizim için çok önemli. Aynı şekilde seçili branşlarda, ülkeye değer kattığımız tüm alanlarda büyüme stratejimizden de vazgeçmeyeceğiz. Ya o liderliklerimizi koruyacağız ya da potansiyel gördüğümüz alanlarda piyasa payı kazanarak yine sektör liderliklerini devam ettirecek şekilde ilerleyeceğiz. Vallahi son çeyrek herkese kolay gelsin. Neden? Çünkü sektör üretiminin yüzde otuzunun fazlası, otuz otuz beş bandında üretim son üç aya sıkışmış durumda. Yani bütün paydaşlara, sigorta şirketlerine, aracılarımıza, tüm paydaşlara, yani ekosistemde olan herkese ben kolaylıklar diliyorum. Yani şu önemli, rekabet bizi güçlendiriyor. Eksik olan ya da iyi yaptığımız zaman daha iyi yapabileceğimiz noktaları göz önünde bulunduruyor. Bu rekabet çok kıymetli ama ben yine bir şeye önem veriyorum. Kendi açımızdan da, bence sektör açısından da kritiktir. Güçlü sermaye yapısı bizi geleceğe taşıyacak konu. Dolayısıyla bence hepimizin bu amaç uğrunda çalışmaya devam etmesinde fayda var diye düşünüyorum.
Şimdi ben müfettiş yardımcısı olarak İş Bankası'nda göreve başladım. Daha sonra İş Bankası ve grup şirketlerinde orta düzey, üst düzey yöneticilik yaptım, yönetim kurulu üyelikleri yaptım. Bütün bu görev süresince karar alırken, işte karar verirken, başkalarını etkileyecek bir takım durumlar içerisinde üç tane temel noktaya baktım. Bir tanesi aldığımız karar ya da yaratacağımız fiili durum kurumum için ya da ilişkili paydaşlar için ekonomik bir değer yaratıyor mu? Bu bir. İkincisi bu kararın sonuçları etik ilkelerle uyumlu mu? Üçüncü de yasalara uygun mu? Bu üç şey benim vazgeçilmezimdir. Yani ekonomik değer yaratması, etik olması ve yasalara uygun olması. <laughs> Bunları ararım. <laughs> Bunları ararım, bir de çalışkanlık ararım. Çalışkanlığın da çok büyük bir erdem olduğunu düşünüyorum. Çay, kesinlikle çay. Vallahi yirmi beş yıldır ben finans sektöründeyim. yirmi beşinci yılıma gireceğim. Bankacılık ve sigortacılık. İlk günkü hevesle çalıştığımı söyleyebilirim. Dolayısıyla doğru mesleği seçmişim. Bu bir. Ama yani gençlik yıllarımda lisanslı, kulüpte ve okul takımında basketbol oynadım. Hani olur muydu benden? Belki olurdu. O yüzden onu hala isterim. Yani basketbol ya da bir spor adamı olmak. Bir de müzik hep hayatımdaydı. Enstrüman da çalıyordum, gitar çalıyordum. Müzikle ilgili bir meslek de tercih edebilirdim eğer ki bu olmasaydı. E, aslında biraz anlattım. Tabii spor var hayatımda. Son dönem biraz yoğunluktan dolayı olmasa da ama e, önemli. Basketbol, evet, ağırlıklı basketbol. E, onun dışında müzik dediğim gibi yani çok çok hani sevdiğim, hayatımın hep alanında olan gitar çalıyorum işte. E, ağırlıklı rock müzik olmakla birlikte çok çeşitli e, ve derinlemesine müzik dinliyorum. Yüzmeyi çok seviyorum. Daha doğrusu hani deniz sporları diyeyim ama biraz işte balık tutmayı da seviyorum, yüzmeyi de seviyorum, denizde olmayı seviyorum diyeyim.